Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Ha! Ha! Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Ha! Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
İlk kan. Toplan. Bir düşmanı katlettin.
Ha!
Düşman katledildi.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Oyun bozan.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Takım arkadaşın katledildi.
Kahra- Hey, yakala!
Geri çekil. Saldır.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedim.
Bir düşmanı katlettin.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Kaplumbağaya saldır.
Ha, ha. Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şşt, sadece planıma sadık kal. Bir hey, yakala.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
Ha, kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Kana susamış.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Ha! Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Ha! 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 Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Düşman katledildi.
Şşt, sadece planıma sadık kal. Hey, yakala!
Buraya kadar.
Seni çok özledim Leslie.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Hey, yakala!
Seri katil.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Ulti hazır değil.
Ha! Ha!
Ha! Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha! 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 Ha!
Takımın kaplumbağayı katletti. Kana susamış.
Ha! Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Takımın bir kule yıktı. Tamam.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Hey, yakala!
Ulti hazır değil. Katledildi. Katledildin. Ulti hazır değil. Kuleniz yıkıldı. Kullanıma hazır. Düşman katledildi. İki de iki.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Ha! Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Hey, yakala!
Düşman katledildi.
İddia ederim daha ön...
Katledildin.
Seni çok özledim Leslie.
Kana susamış.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Kuleniz saldırı altında.
Hey, yakala!
Durdurulamıyor.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Ha! Ha! Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha! Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Hey, yakala!
Seri katil. Durdurulamıyor. İkide iki. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Saldır!
Bir kart seç. Herhangi bir kart. Ha! Ha!
Saldır!
Ha! Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi. Ha! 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 Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Hey, yakala!
Takımın bir kule yıktı. İkide iki. Üçte üç. Kuleniz saldırı altında.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Ha! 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 Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Takımın lordu takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Hey, yakala!
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Üçte üç. Takımın bir kule yıktı.
Ha!
Lord'u takip et.
Ha! Ha! Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Hey, yakala!
Toplan. Efsanevi.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Takımın bir kule yıktı.
Şşt, sadece planıma sadık kal. İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Hey, yakala!
Buraya kadar. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Geri çekil. Saldır! Tamam. Süper kontrol. Düşman katledildi. İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Süper hasar.
Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım. Dünyanın en... Hey, yakala!
Bir düşmanı katlettin. Kuleniz saldırı altında. Toplan.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur. Ha! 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 İddia et. Hey, yakala! Ha! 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 Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu gösterme vakti geldi.
Düşman katledildi. İkide iki.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Zaman fark etmeksizin onun için hep burada olacağım.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Saldır.
Bir kart seç. Herhangi bir kart.
Bir kuleyi yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Hey, yakala!
Seri katil.
Şşt, sadece planıma sadık kal.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı. Üstünüz saldırı altında.
Kötü adamlara yumuşak davranmamıza gerek yok. Hey, yakala!
Düşman katledildi. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Üçte üç. İyi oyundu. Saldır.
Kahramanlar kazanır, kötü adamlar kaybeder. Düzen budur.
Saldır.
İddia ederim daha önce böyle bir büyü görmedin. Hey, yakala!
Kana susamış. Rakip katledildi. Zafer.